Herkese merhaba. Bugün 21 Ekim ve Dünya Küresel İyot Eksikliği Günü. Bütün minerallerde olduğu gibi özellikle iyotun eksikliği durumunda özellikle anne ve bebeklerde büyük zihinsel sorunlar çıkıyor ve bu da hayatı olumsuz yönden etkiliyor. İyot, guatr bezi dediğimiz tiroid bezinde şekillenen ora için görev yapan bir mineral. Bu mineralin tutunmasına göre de zaten biyokimyasal olarak T3, T4 testleri yaptırıyoruz. Bu testlerin düşük olması demek iyot eksikliğinizin bir göstergesidir. Dolayısıyla bu iyodun vücutta eksik olması vücutta hem zihinsel bir takım eksiklikler meydana getiriyor, hem tiroid bezinizin görev yapmamasını sağlıyor ki tiroid bezindeki bu iyodun görev aldığı fonksiyonel metabolizmalar çok geniş. Mesela meme kanseri, aynı zamanda rahim kanserini önleyen bir fonksiyonik özelliği var. Aynı zamanda iyoda bağlı olarak diş minelerinde, kemikte ve bazı metabolik kısımlarda enzimlerin aktivasyonu olarak görev yapıyorlar. İyotun bulunduğu besinler genellikle deniz ürünleri, deniz tuzu olmakta. Dolayısıyla denizden uzak olan yerlerdeki tüketim daha az olduğu için guatr hastalığıyla karşı karşıyalar. Bununla baş etmenin yolu iyotlu tuzlar ve deniz ürünleri yiyerek bu eksikliğimizi giderebiliriz.